Bir yanında üç bin yıllık tarihiyle antik Kaunos kenti, diğer yanında sazlıklarla adeta bir dantel gibi işlenmiş Dalyan kanalına komşu olan bir köy. Çandır Köyü. Muğla'nın Köyceğiz ilçesine bağlı ve sırtını Ölemez Dağı'na yaslamış bu şirin orman köyümüz, son yıllarda ekoturizm çalışmalarının adresi haline geldi. Çandır, ekoturizm arzının temel parçalarını oluşturan zengin doğal yapısı, tarihi ve kültürel kaynakları nedeniyle örnek çalışma alanı olarak seçilmiştir. Ekoturizm alanlarının oluşturulması ve turizmin hizmetine sunulması konusunda ülke genelinde birçok projeye imza atan Bakanlığımız ve Genel Müdürlüğümüz, Çandır Köyü için proje çalışması başlatmıştır. Orman Genel Müdürlüğümüz, Orköy Daire Başkanlığı'yla Odun Dışı Ürün ve Hizmetler Daire Başkanlığı koordinesinde Çandır Köyü Ekoturizm Projesi hazırlanmıştır. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü himayelerinde yürütülen Çandır EKOKÖY Projesi kapsamında köylülerin doğaya zarar vermeyen yöntemlerle ekolojik üretim yapmaları hedeflenmektedir. Bölgedeki seraların ısıtılmasında doğa dostu yakıtlar kullanılıyor. Orman atıklarından elde edilen malzemelerle seraların ısıtma sistemi çalıştırılıyor. Ayrıca yığın içerisine yerleştirilen tankla biyogaz üretimi yapılıyor. Buradan oluşan atıklar on sekiz ay sonra kompost gübre haline dönüşüyor ve seralarda kullanılıyor. Köye hakim noktalarda oluşturulan iki seyir terasında bölgenin eşsiz manzarasını izlemek mümkün oluyor. Muğla, çam balı üretimi bakımından önemli bir bölge olan Ölemez Dağı'nda üç bin dört yüz hektar alanda bal ormanı tesis edildi. Ayrıca on dört adet arı can suyu havuzları tesis edildi. Orman Genel Müdürlüğümüzce Çandır Köyü Ekoturizm Projesi kapsamında yapılan çalışmalar şöyle. altı kişiye ev pansiyonculuğu kredisi, on beş adet yöresel ürün satış standı, iki adet seyir terası, on beş adet ahşap tanıtım levhası, beş kişiye hamur makinesi kredisi, yirmi üç kişiye fenni arıcılık kredisi, beş kişiye karavan kredisi, iki adet sera.
üç adet sera ısıtma sistemi için biyoyakıt tesisi, iki adet su arıtma sistemi, üç adet biyogaz tesisi, Ölemez Dağı Bal Ormanı ve içinde on dört adet arı can suyu havuzu.
Sayın Orman Bakanıma, Sayın Orman Genel Müdürüme, Sayın Muğla Orman Bölge Müdürüme ve ekibine köyüme yapmış oldukları katkı ve desteklerden dolayı halkım adına çok teşekkür ediyorum.
Çandır'da ekoturizm projesi kapsamında yürütülen faaliyetler teşkilatımızca yakından takip edilmekte ve köylülerin talepleri doğrultusunda yeni çalışmalar yapılmaktadır.